Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim. Yani sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmediğiniz, zekat, sadaka olarak vermediğiniz takdirde gerçek iyiliğe ulaşamazsınız. Ve siz ne verirseniz, ne tasadduk ederseniz, sadaka verirseniz, zekatınızı verirseniz, yardımda bulunursanız Cenab-ı Allah bunu bilir diye buyuruyor. Buradaki sevdiğimiz şeylerden kasıt da hani deriz ya, mal canımızın yongasıdır. Biz malı severiz. Sevdiğimiz şeylerden kasıt Allah'ın ve Allah'ın bize verdiği nimetlerdir. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah bize o kadar çok nimet veriyor ki biz zaman zaman bu nimetlerin farkına varmıyoruz, varamıyoruz. Cenab-ı Allah bu nimetleri bize verirken hem kendimiz, ailemiz, etrafımızdaki diğer yakınlarımız yanında bunun bir miktarını zekat olarak, sadaka olarak ya da benzer yollarla ihtiyaç sahibi insanlarla da paylaşmayı bizlere emrediyor. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz bir hadisinde buyurur ki, El yedül ulya hayrun minel yedis sufla. Veren el, alan elden hayırlıdır. Bizi veren el olmaya teşvik ediyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayındayız. Bu mübarek Ramazan ayı oruç ayı olmanın yanında yardımlaşma ayı, paylaşma ayı, dayanışma ayıdır. Pek çok Müslüman kardeşimiz zekatını bu ayda vermeye çalışır. Bu ayda üzerimize vacip olan fıtır sadakası vardır. Lütfen fıtır sadakamızı bu Ramazan ayı içinde verelim. Lütfen zekatlarımızı vermeye çalışalım. Zekatın malımızı arındırdığını, temizlediğini hiçbir zaman unutmayalım.
Ve zenginin malında, varlıklı insanın malında fakirin de hakkı olduğu gerçeğini unutmayalım. Özellikle böyle bir zamanda bir salgın hastalığa karşı mücadele ettiğimiz, bazı kardeşlerimizin çalışmayıp işsiz kaldığı bir zamanda gerçekten varlıklı kardeşlerimizin vereceği zekatlar, sadakalar, fıtır sadakaları son derece önemlidir. En yakınımızdan, akrabalarımızdan başlayarak, komşularımızdan başlayarak ihtiyaç sahibi insanlarla paylaşmaya çalışalım ki Allah bize daha fazlasını versin. لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ buyuruyor bir ayet-i kerimede Cenab-ı Rabbül Alemin. Eğer siz şükrederseniz size olan nimetimi artırırım diyor. Şükretmek paylaşmakla olur, vermekle olur, dayanışmakla olur. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin, yaptığımız diğer ibadetleri makbul eylesin. Huzur içerisinde Ramazan orucumuzu tutmayı, bayrama ulaşmayı inşallah çok yakın zamanda normal hayata dönmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Hepinize saygılar sunuyorum değerli kardeşlerim.